Tatilin şu an birinci günü.
Son ders zilinin çalması ve çocukların da karne almasıyla birlikte artık yaz tatili başladı. Yaz tatilinin ilk gününde keyfini çıkarmak isteyen çocuklarsa D&R ve Minika'nın etkinlik alanına geldi. Rüzgar gülünü kimin için yapıyorsun?
Annem için.
Bana anlatabilir misin uçurtmanı?
Altın, sarı, mavi ve mor.
Peki bu uçurtmayı kimin için yapıyorsun?
Benim. Mor, pembe, turuncu ve diğer renklerini de yapacağım. Kağıt verdiler. Biz de böyle boyuyoruz, şekillendireceğiz.
Yaklaşık 25-30 çocuğun katılabileceği şekilde bir atölye etkinliği oluşturduk.
Akıncı'yı normalde biz ekranlarda görüyorduk ama
Çocuklarla tanışması için, çocuklarla fotoğraf çekilmesi için Suadiye D&R mağazasına getirdik.
Ve oyunlar oynatıyorlar ve oyun oynuyoruz burada. Çok fazla etkinlik yapıyoruz.
Tatilin ilk gününde sadece İstanbul'da değil, deprem bölgesinde de çocuklar için özel etkinlikler vardı. Çocuklar İslahiye'deki Minika çadırında buluştu, doyasıya eğlendi.
Burayı çok beğeniyorum. Burada çok eğleniyorum. Bir sürü etkinlikler yapılıyor.
Deprem ne kadar büyük acı yaşatırsa yaşatsın, çocuk her yerde çocuk ve onlar yalnız değil. Minika konteynerinde işte böyle bayram havası var. Karneler alındı, sırada eğlence var.
Boyamalar yapıyoruz. Böyle oyun oynuyoruz. Minika'yı seviyorum.